Kurbanlık hayvanların kesimden önce muayene ettirilmesi hayvanlardan insanlara geçen hastalıklardan korunmak için gereklidir. Kesime en az 24 saat kala dinlendirmeye alınan hayvanlara bu süre içinde sadece su verilmelidir. Kurban kesimi, Kurban Hizmetleri Komisyonları tarafından belirlenmiş kesim yerlerinde ehil kişilerce ve temizlik kurallarına uygun olarak yapılmalıdır. Ekonomik değerinin düşmemesi için yüzme esnasında deriye hasar verilmemelidir. Kesimden sonra gövde ve iç organların bir veteriner hekim tarafından hayvanlardan insanlara geçen hastalıklar açısından kontrol edilmesi uygun olur. Oluşacak atık ve artıkların çevre kirliliğine yol açmasına izin verilmemeli, kedi ve köpekler tarafından yenilmemesi için gerekli tedbirler alınmalıdır. Kesim, nakliye ve saklama aşamalarında etin sakatatla temas etmesi önlenmelidir. Hayvan kayıt sisteminin güncellenmesi için kurbanlık hayvanların kulak küpesi ve pasaportu, kurban kesim yerlerindeki görevli kişilere veya muhtarlıklara, belediyelere, bakanlığımız il ve ilçe müdürlüklerine teslim edilmelidir.